Evet gençler, herkese merhabalar. Ben Caner, Amerika'dan size videolar çekiyorum. Bugün yine Las Vegas, Nevada'dayım. Ve e, otelleri gezmek istiyorum. Bugün de bu otele girdim şu an. Lütfen videoya başlamadan beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Nevada'ya geldik gezmeye. Burası Nevada'nın ünlü otellerinden Luxor. Burasının ünlü olmasının nedeni piramit şeklinde yapmış olmaları. Mısır'a ithafen yapılmış. Buradaki oteller genelde dünyanın farklı bölgelerine ithafen yapılmış. Buranın da girişi bu şekilde. Birazdan size içerisini de göstereceğim. Umarım güzel bir video olur. Bakalım bugün neler göreceğiz. Ana girişten girdikten sonra böyle bir ee, giriş yapmışlar. Otelin giriş kapısı burası. Arabayla geliniyor. Yürüyerek gelinmiyor buraya. Şurada Air Tram var. Onu göstermiştim size. Oradan geliyorsunuz. Burası da bu Piramit Otel'in ana giriş kapısı. İçerisini gördünüz nasıldı. Böyle bir yer. Adamlar yapmış. Evet, burası da Luxor Otel'in iç kısmı arkadaşlar. Piramit şeklinde yapıldığı için bina. Bakın böyle bir giriş kapısı yapmışlar. Sanki aa, ünlü Mısırlıların giriş kapıları olur ya, onun gibi. Ve binanın içi de hakikaten dışarıdan görüldüğü gibi üçgen bir şekilde, piramit şeklinde. Anladığım kadarıyla otel odaları da şuralarda, bakın. Şuralarda otel odaları var. Ve orta kısım komple bomboş. Şuradan görebiliyorsunuz. Bu giriş kısmında Kleopatra kapısı gibi bir kapı koymuşlar. Gerçekten inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Tabii hemen girer girmez içeride ee, oyun makineleri bizi karşılıyor. Ben bu oyunlardan anlamıyorum. İyi ki de anlamıyorum arkadaşlar. Yani burada acayip acayip oyunlar var. Ama dün mesela birisini izledim. Adam yüz dolar koydu. kırka kadar falan düştü. Sonra bir kazandı, dört yüz elli dolara çıktı. Ondan sonra oynamaya devam etti. Ben kalktım gittim. Ama Ya bir şekilde insanların kazanması lazım ki gelip dursunlar. Hep kaybedersen adam bir daha gelmez. Anladığım kadarıyla yani öyle ufak oynayanlar kaybediyor ama böyle bir yüz dolar, iki yüz dolarla başlayanlar, tabii makinelere göre değişiyor. Onların daha çok kazanmasını sağlıyorlar ki asıl bağımlılar onlar. Evet, içerisi bu şekilde. Bakalım bugün daha ne göreceğiz. Las Vegas'ta, Las Vegas. Şimdi gençler, bu şehir içi ulaşımın sağlandığı hatta bindim. Bu iki katlı bir otobüs. İkinci katına çıktım. Günlük beş dolar verip bu otobüsü yirmi dört saat içerisinde bu, eee, şehir hattını kullanabiliyorsunuz. Otelin önünden bindim. Merkeze doğru, yukarı doğru çıkıyor. Bakın biraz daha bu merkezin dışına çıkıp Las Vegas merkeze doğru gideceğim. Bakacağım orada ne var. Hani oraları da bir görmüş olalım. Sadece buradan ibaret değil sonuçta bu şehir. Ama dün çok yürüdüğüm için ayaklarım acıdı. Bugün yürümek istemiyorum. Böyle otobüsle çıkmak istiyorum. Şu an buranın ünlü otellerinden Aria'nın durağında duracak. Ve burada gördüğüm kadarıyla Aria buranın en lüks otellerinden bir tanesi. Ve burada yayalar kesinlikle ana yolda arkadaşlar kullanmıyorlar. Ana yolda hiçbir yaya görmüyorsunuz. Yani karşıdan karşıya geçerken falan. Ee, genelde yayalar için yol yapmışlar. Ya köprüler yapmışlar ya geniş yol yapmışlar. Yani burayı tasarlarken ana yolu gördüğünüz gibi beş şerit altı şerit yol yapmışlar. Ve e, yayalara da özel yollar yapmışlar. Trafik kazalarını önlemek için. Durum bu. Bakalım daha neler göreceğiz. Arkadaşlar o Paris Otelini geçtikten sonra daha inanılmaz oteller varmış. Ben bu tarafa kadar yürümemiştim zaten. Yürüyemezdim de. O gördüğümüz oteller bu şekilde devam ediyor. Değişik değişik oteller yapmışlar. Otobüs de çok duruyor.
Fashion Show Hotel.
Ça dit que c'est ça l'autre bord. En face de toi, Céline. Ça serait celui-là.
Bir de şu dikkatimi çekti arkadaşlar. Ee, onu anlatacağım size. Bakın burası lokal bir seven eleven. Ee, New York'ta gibi ama içeride gamble oyun makineleri var arkadaşlar. Her yerde kumar oynamanızı istiyorlar burada. Her yerde oturup kumar oynayabilirsiniz. Buradan parayı bir koyuyorsunuz. Sonra basmaya başlıyorsunuz. Durum bu. Şimdi e, Strat Otel'in önüne geldim. Burası arkadaşlar Sky Jump'la ünlü. Şu gördüğünüz kablolarla yukarıdan aşağıya insanlar atlıyorlar. Yaklaşık üç yüz elli metreden aşağıya demir kablolarla atlıyorlar. Bakın gösterebiliyor muyum size şu demir kabloları? Otobüste geçerken birini gördüm ama şu an herhalde müşteri yok. O yüzden bekliyor. Vallahi bedava yapsalar atlamam ben oradan ya. Öyle gözüküyor. Şu anda burada Las Vegas'ta keşfediyorum. Las Vegas'ın otellerinin bittiği yere kadar geldim hemen. Bundan sonra pek büyük otel yoktu. Bayağı bir kuzeyine çıktım. Şimdi aşağıya doğru ana merkeze, Paris Otel'in olduğu yere doğru iniyorum. Şimdi otobüsten yine indim. Arkadaşlar buraya bir de Venice, The Venetian diye bir otel yapmışlar. Ee, İtalya'nın Venedik şehrini görüntümü vermişler. Bakın şimdi oraya aşağı inip bir de oraya bakacağım. Venedik'e daha önce gitmiştim. Hatıra olsun, anılarımız depreşsin diye inip bir bakalım. Yine üst geçitten geçip otele direkt kumarhanesine inebiliyorsunuz. Ama biz e, ana yola ineceğiz. Herhalde şuradan iniliyordur diye umuyorum. Evet, Venedik Oteli, Venetian Oteli dediklerini böyle bir şey yapmışlar arkadaşlar. Bakın şöyle kanoyla da tur yapıyorlar. Ben Venedik'e gittiğimde böyle tur yapmıştım kanoyla. O zamanlar hatırladığım kadar iki yüz euro falandı ya.
Bakın burada da böyle kızlar var. Bu kızlar da fotoğraf karşılığında e, sizden para istiyorlar. Sorry, what?
Want a picture with the girls?
Oh, is it free?
We work for tips, so you're the boss though.
Oh. Oh.
Come on, get your picture.
No, I taking picture with the money if you give me. Alright. I said, bunlar dedi ki bahşiş verirseniz para çekeriz dedi. Ben dedim ki siz bana verin. Yani kadın ayrıldı. Gördünüz kızları. Böyle bunun gibi burada çok var arkadaşlar. Ve ee, evet dikkatimiz dağıldı. Burası Venedik Oteli. Şimdi her yerden müzik geldiği için telif geliyor bu videolara. Büyük ihtimalle oraları, videoları telifsiz koyacağım. Şeysiz. Ee, ses kesilmesin diye. Bakın Venetian Otel yazıyor şurada. Venedik'e benzetmişler. Venedik mimarisini kopyalamışlar. Böyle. Güzel ama. Şimdi şuraya çıkalım, oradan çekelim bir de video. Şimdi otelin içine girdim arkadaşlar. Otelin içini de İtalya'ya benzetmişler. Yani İtalya'da böyle şapellerin falan içi bu şekilde. Ee, bir de Vatikan mesela. Vatikan'ın hemen hemen bütün tavanı bu şekilde sanat eserleriyle süslü. Tabii oradakiler beş yüz yıllık falan. Bunlar kaç yıllık bilmiyorum ama abi güzel. Bakar mısınız şu fotoğraflara falan ya? Adamlar uğraşmış yapmış yani. Tabii ilk kat hemen renkli oyuncaklar var burada. İnanılmaz. Bu şekilde merdivenle yukarı çıkıp burada böyle buradan bakabiliyorsunuz. Buradaki duvarlara da şey yapmışlar. Buraya hediyelik eşya dükkanları açmışlar. Ve buradan buradan dışarı çıkılıyor. İnsanlar burada o. Hakikaten güzel manzara. Burada fotoğraf çektiriyorlar. Harika. Bu taşları Venedik'ten getirmişler dermişim. Güzel alçıdan yapmışlar ya. Her şeyi alçıdan yapmışlar.
Ortam güzel. Bu taraftan da böyle gözüküyor. Şuradan geldik. Şu kapıdan içeri girip üst kata çıktım ve bu şekilde geldim. Böyle yürüyen merdivenler yapmışlar. İsteyenler buradan kullanıyor. İsteyenler bu şekilde. Venedik Otel'de bu şekilde arkadaşlar. İçerisinde İtalya gibi yapmışlar. Bu kadın eziliyordu. Evet, devam ediyoruz. Bakalım next. Sıradaki durağımız neresi? Ve bu videoyla, son videoyla bugünü de bitiriyoruz. Arkadaşlar, şöyle bir mekana geldim. Burası Beer Park Rooftop Bar Grill diye hemen su gösterilerinin olduğu yerin karşısında ikinci kat gibi bir pozisyonda hem yemek yiyip böyle masada oturup hem de bu muhteşem manzarayı izleyebiliyorsunuz. Los Angeles Bulvarı üzerinde ve Paris Oteli burası, arkası şöyle. Burada günümüzü bitiriyoruz. Videoyu bitiriyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.